Buradan yol yok ki anasının nikahı gitmek için.
Yaşlı kadın evinin balkonundan alt kattaki dairenin balkonuna sarkarak geçmeye çalıştı. O esnada beton zemine çakılan kadın ağır yaralandı. Olay Battalgazi ilçesine bağlı Küçük Mustafa Paşa mahallesinde meydana geldi. İlter Sokak içerisinde bulunan bir apartmanın 3. katında kızıyla birlikte yaşayan 75 yaşındaki Zöhre E, ikametinin balkonundan bir alt kattaki dairenin balkonuna sarkarak geçmek isterken dengesini kaybederek beton zemine düştü. Düşme neticesinde vücudunun çeşitli yerlerinde ciddi kırıkların meydana geldiği belirtilen kadına ilk müdahale çevredeki vatandaşlar tarafından yapıldı. İhbar üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerince Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan yaşlı kadın ameliyata alınırken sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Olayla ilgili olarak başlatılan inceleme sürüyor.